Karşıdan karşıya geçip kaldırıma çıkmak isteyen engellinin karşısına park halindeki otomobil çıktı. Tekerlekli sandalyedeki adam engelli rampasına ulaşamayınca öfkesini otomobilden çıkardı. Hem kaldırımdaki rampayı kapatan hem de yaya geçidini işgal eden otomobili küçük bir çekiçle tahrip etti. Sileceklerini, camlarını, farlarını kırdı, kaportasını çizdi.
İnsanlar yanından böyle adeta bir sel gibi akıyorlar. Ben burada böyle çaresizce a, a, bekliyorum yani.
İşte buna isyan etti. Yolunu kapatan otomobile saldırdı. Antalya'da elli bir yaşındaki omurilik felçlisi Tanju Mete yolun karşısına geçiyordu. Ancak bir sürücü engelli rampasının önüne park etmişti. Yani geçişi yoktu. Mete tekerlekli sandalyesiyle adeta yolda mahsur kaldı.
Aracın yanına geldim. Tam şu karşıdan fotoğraflarını çektim. Gelen giden olmadı.
İşte bu duruma öfkelenen Tanju Mete önce aracın sileceklerine zarar verdi. Sonra da elindeki aparatla far, ayna, hatta arabanın camına zarar verdi. O anlar cep telefonu kamerasıyla da kaydedildi. Tanju Mete olay yerinden uzaklaşıyordu ki aracın sahibi geldi. Kısa bir tartışmanın ardından polise haber verildi.
Bir de benim kullandığım şeye çok fazla şey yapmışlar. Bakın bu bir çekiç değil. Bu bir aynı zamanda pense. Vidalarım var. Sonra gördüğünüz gibi içinde ihtiyaç hissettiğimde kullanabileceğim e, şeyler var.
Bedensel engelli Tanju Mete sosyal medyadaki yorumlardan rahatsız, hareketinin hatalı olduğunu düşünüyor ancak toplumdan biraz daha duyarlı olmalarını da bekliyor.
Açıkçası yanlış yaptım. Bu doğru. Yaptığım şey doğru bir şey değil. Fakat ama bir engelli olarak benim de kızmaya, sinirlenmeye hakkım olduğunu düşünüyorum. Yaptığım yanlış olmasına rağmen.